Herkese merhabalar, ben Eda Kuru. Çankaya Üniversitesi 2019 yılı Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Aynı zamanda 2020 yılı itibariyle makine mühendisliğinden mezun olmuş bulunmaktayım. Şu anda alanında uzman bir firmada üretim planlama ve satın alma mühendisi olarak görev yapmaktayım. Bu videoda sizlere neden Çankaya Üniversitesi'ni seçmelisiniz onlardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Çankaya Üniversitesi'ni yaklaşık 39.000 gibi bir dereceyle kazandım ve ben tam bursluydum. Yani benim okulumda tam burslu olmanız herhangi bir şekilde, herhangi bir şeye, herhangi bir derse, yaz okulu olmadığı sürece, ki yaz okulunda da 2 derse kadar alma hakkımız vardı, para ödemiyorsunuz demek. Yani Çankaya Üniversitesi özel bir üniversite ama tam burslu olursanız herhangi bir şekilde para ödemenize gerek yok ki bursunuz asla ve asla kesilmiyor. Öncelikli olarak benim Çankaya Üniversitesi'ni seçmemdeki en büyük etken tam burslu olmam ve bursumun asla kesilmeyecek olmasıydı. Ki gerçekten de böyle oldu. Hatta çift anadal bitirdim ve hiçbir zaman da okuldan okuluma herhangi bir ücret ödeme gibi bir durum söz konusu olmadı. Özel üniversitelerle vakıf üniversitesi arasında farklar var ki genel olarak bu farklar pek bilinmez. Aslında Çankaya Üniversitesi bir vakıf üniversitesi. Dolayısıyla üniversitenin sahiplerine, öğretmenlerine vesaire ceplerine kar olarak hiçbir şey geçmiyor demek. Yani siz özel üniversite ve vakıf üniversitesi arasındaki farkın bu şekilde olduğunu bilmelisiniz. Genel olarak öğrenci algısı şu oluyor: İşte ben zaten burssuzum, para veriyorum, işte ben bu okula şu kadar ödüyorum, bu okul benim üzerimden geçiniyor vesaire gibi algılar olabiliyor. Ama vakıf üniversitesi demek bu okulu kuran vakıf ya da bir kurum olabilir. Yani bu bir kamu kuruluşu aslında. Cebine herhangi bir kar bırakmıyor demektir. Yani okulun ihtiyaçları, okulla ilgili giderler yapılıyordur. Hala kar kalıyorsa okul için başka başka şeylerle bu para değerlendiriliyordur. Seçeceğiniz bölümde akademik kadro çok önemli bir faktör ki Çankaya Üniversitesi'nin birçok bölümünde akademik kadro gerçekten çok iyi. Özellikle endüstri mühendisliği için söyleyebilirim ki gözünüz kapalı şekilde bu bölümü seçebilirsiniz. Aynı zamanda sektörle iç içe dersler alacaksınız. Hocalarınız sizi sektörle bir araya getirecekler. Akademik o kadronun verdiği güzelliği de kesinlikle yaşayacaksınız. Çankaya Üniversitesi'nin size sağladığı aslında birçok avantaj var. Bunlardan bir başkası ise çift anadal, yan dal olanakları. Aynı zamanda buna Erasmus'u da ekleyebilirim ben. Kendim Erasmus'a gidemedim ama çok yakın arkadaşlarımdan bir tanesi gitme şansı elde etti ve gerçekten çok kendisini geliştirerek, farklı bakış açıları kendisine katarak geri döndü. Eğitim için de gerçekten farklı ve güzel bir deneyim oldu onun için.
Aynı şekilde çift anadalı bizzat kendim yaşadım ve gerçekten şu an iki diplomamı da elime almış biri olarak söylüyorum ki gözünüz kapalı tüm olanaklara güvenebilirsiniz. Yavaş yavaş artık adını duyuran kurumlardan bir tanesi ki artık sıralamalarda çoğu bilindik üniversitelerin üstüne çıkmakta. Ve bunu akademik kadrosunun, eğitiminin, öğrencilerinin kalitesinin yanında yaptığı sanayi işbirlikleriyle, yaptıkları güzel aktivitelerle, eğitimlerle, desteklerle kazandılar. Gerçekten de hepsinin hakkını vererek yaptılar. Aynı zamanda Çankaya Üniversitesi'nde kazandığınız zaman bir devlet okulundaki gibi çok fazla sayıda insanla bir arada olmuyorsunuz. Özellikle bir laboratuvar dersiniz varsa, sizin bilgisayar kullanmanız gerekiyorsa size ait bir bilgisayar oluyor. Laboratuvarlarda bütün deneylerinizi bizzat kendiniz yapma şansı elde ediyorsunuz. Kişi sayısı bence eğitim alırken en önemli faktörlerden bir tanesi ki Çankaya Üniversitesi bunu gerçekten en iyi şekilde sağlıyor. Üniversitemizin birçok bölümünde %100 İngilizce olarak eğitim alıyorsunuz ki hazırlık zamanlarınızda gerçekten İngilizce'de çok iyi hocalardan ders alıyorsunuz ve sizi birçok bilindik kurumla eşdeğer hale getiriyorlar ve hazırlığı geçtikten sonra artık derslerinizi kesinlikle anlayabilecek noktaya geliyorsunuz. Derslerinizin İngilizce olmasının aslında çok fazla avantajı var. Çünkü artık dünya çapında bir eğitim dönemindeyiz. Dünya çapında her şey online'a dönmüş oldu. İstediğimiz zaman istediğimiz şeye ulaşabiliyoruz ve çoğu kaynak İngilizce. Bu anlamda hem İngilizce hem farklı dilleri desteklediğini de söyleyebilirim. Endüstri mühendisliğinde bitirme projem bizzat bir fabrika içerisinde gerçekleşti. Yani yaklaşık 9 ay süresince bir fabrikada haftanın en az bir günü giderek bizzat çalışma ortamını görerek bir proje ortaya çıkardık arkadaşlarımla birlikte. Aynı şekilde makine mühendisliğinde de bir kurum yoktu ama bizzat bir makinenin oluşumu ve bununla ilgili gelişim sürecini görebilecek bir proje yaptık. Yani projelerimizin hepsi gerçek hayata dönük projelerdi. Aynı zamanda bütün öğrenim hayatınız boyunca aldığınız her dersin birçok projesi oluyor ve bu projeler gerçekten sizi gerçek hayatla eşdeğer kılmaya yönelik projeler. Yani çıktığınız zaman bir konuda daha öncesinde bir proje gördüğünüzde bu projenin üstüne düşünüp evet ben bunu yapmıştım deyip devam edebiliyorsunuz. 39.000 gibi bir sıralamam olduğu için aslında birçok devlet üniversitesine tercih edebiliyordum. Yani vakıf üniversitesi seçmeseydim devlet üniversitesine de puanlarım aynı bölüm için yetiyordu. Ama benim için önceliklerim vardı. Yani İyi bir alanda kendini geliştirebileceğim bir yerde eğitim alırken kalabalık değil, bizzat benimle ilgilenebilecek bir kadronun olması, bunlar gerçekten çok önemliydi ki okurken de bunların farkını gerçekten gördüm. Yani maksimum 40 kişilik sınıflardayım ve girdiğim her laboratuvarda benim kendime ait bir bilgisayarım vardı. Her deneyi deneme şansı elde ettim. Her şeyde evet ben bunu yaptım diyebilirim çünkü bizzat ben yaptım. Bunlar gerçekten üniversite öğrencisi için çok önemli fırsatlar. Aynı zamanda bir fikriniz var, bir çalışma yapmak istiyorsunuz. Her zaman arkanızda sizi destekleyecek bir kadro var. Aynı şekilde üniversitede sizi her alanda desteklemeye çalışıyor. Bunlar da yine çok büyük artılardan. Çok sanayi işbirliği olan bir okulda olduğunuz için de aslında sektörde kendinizi kanıtlama şansınız kat be kat artıyor. Ki şu anda birçok güzel firmanın da ilgi odağı haline gelmiş bir üniversite Çankaya Üniversitesi. Aynı zamanda siz de kendinizi başka başka yerlerde projelerle, yaptığınız ödevlerle, aldığınız derslerle kanıtlayabilme şansı elde ediyorsunuz ki birçok arkadaşım gerçekten daha mezun olmadan işlerini bulmuştu. Aynı şekilde ben de öyle. Daha mezun olmadan birçok yerden iş teklifleri almaya başlamıştım ki mezun olmadan böyle şeylerin başına gelme olasılığı gerçekten düşük. Ama kendinize katacağınız şeyler o kadar çok fazla ki bu okulda. Hepsinin değerini bilip ona göre ilerlemek lazım bence. Mezunlarını çok iyi kurumlarda görme şansınız var. Aslında artık yavaş yavaş o popüler bildiğimiz okulların da olduğu gibi mezunlarımız birbirlerini sıkı sıkıya tutmakta ve her yerde Çankaya'lıyı aramaktayız. İyi ki Çankayalıyız. Tercih yaparken yapılmaması gereken bazı yanlışlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu sizin hayatınız ve gerçekten bu meslekle belki de ömürlük yaşayacaksınız. Dolayısıyla sevmediğiniz bir mesleği, sevmediğiniz, bilmediğiniz bir mesleği asla ve asla tercih etmeyin. Eğer puanınız istediğiniz yere yetmiyorsa ve kendinize farklı bir alan bakmak istiyorsanız gerçekten ilgi alanınıza dair olabilecek farklı bölümlerden olsun. Bu hayatı siz yaşayacaksınız. Öncelikleriniz kendiniz olsun. Seçeceğiniz okulun yeri, okulun öğrenci kalitesi, akademik kalitesi, sunduğu imkanlar, olanaklar, bunlar gerçekten tek tek araştırılmalı ve ona göre tercih yapılmalı. Asla bilinçsiz şekilde tercih yapmayın. Tercih yaparken sizi yönlendirecek birilerinin olmasına gerek yok. Elinizde sosyal medya var, elinizde ulaşabilecek bir sürü ağ var ve dolayısıyla siz bu üniversitelerden, yani tercih edebileceğiniz puanınızın yeteceği üniversitelerden mezun olan birçok insana ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla bu insanları bulup onlarla konuşup onların tecrübelerinden yararlanmayı kesinlikle unutmayın. Ve gerçekten tanıtım günlerine gitmeniz o kadar çok fark ettirecek ki ne olduğunu göreceksiniz, düşüneceksiniz. Ya bir okulun size gerçekten eğitimden önce, nasıl söyleyeyim, Düşünmeyi öğretmesi, öğrenmeyi öğretmesi gerekiyor. Gerçekten buna ulaşabileceğiniz yerlerde olun. Yani değerinizi düşürecek değil, değerinizi arttıracak yerlerde olun. Ama bu şey demek değildir. Puanınız yetmiyordur. Karaları bağlamanıza gerek yok. Bu sene tercih yapmanız gerekiyorsa yapın. Ve gideceğiniz yerde kendinize katacağınız şeyleri bulup çıkartın. Öne nasıl çıkacaksınız? Bunların üzerinden nasıl geleceksiniz? Bunların her birini siz yapacaksınız. Siz savaşacaksınız, siz koşacaksınız, siz emek vereceksiniz. Dolayısıyla tercih yaparken asla ve asla sevmeyeceğiniz, uğraşmak istemeyeceğiniz bir alan tercih etmeyin. Eğer bunun farkına varırsanız ileride böyle bir durumla karşılaşırsanız bunun çözümleri illaki var. Ama en başında gerçekten bu alanı seviyor musunuz diye bu bölümlerin getirilerine, bu bölümlerde mezun insanların nerelerde olduğu, bunlarla ilgili kesinlikle bilgi edinin. Kafanızın bir yerine bunları not edin, ona göre tercih yapın. Yazmak istediğiniz bölümle ilgili çeşitli videolara ulaşabilirsiniz. Kesinlikle bunları da izleyin ama bu demek değildir ki videoda gördüğünüz gerçek hayata yansıyacak. Bunlar sadece sizin için bir ön bilgi. Eğer ön bilgide hoşlanmıyorsanız zaten ilerisine geçemeyebilirsiniz. Ama bazen değişiklikler de olmuyor değil tabii ki. Hiç hoşlanmayıp sonradan seven bir sürü insan da oluyor. Ama önemli olan sizin seçeceğiniz meslekte ve okulda gerçekten kendinize katabilecek şeyleriniz var mı? Akademik kadrosu nasıl, imkanları nasıl, Erasmus olur, yurt dışı olur, dil olur. Sizin için kriterler, önemli noktalar nelerse bunları o okul sağlıyor mu? Çevresiyle olsun, bulunduğu şehirle olsun. Ama bütün bunların hepsinde, yani sonunda gerçekten seveceğiniz bir bölümünüz varsa hiçbir şey nerede olduğunuzu değiştirmiyor. Siz zaten emek verip o meslekte kendinizi geliştirmek için her şeyi yapıyorsunuz. Önemli olan kalbinizin atması, kalbinizi attıracak meslekleriniz olsun.